Bu yarışın Düzce'mizin tanıtımına, Düzce'mizin doğal güzelliklerinin tanıtımına katkı sunmasını da bekliyoruz. Ee, zaten önceki yarış hava şartlarından dolayı ertelenmişti. Bugün inşallah bu seferkinde bir olağanüstülük görünmüyor. Kazasız, belasız tüm sporcular açısından da keyifli bir ralli, izleyiciler açısından da keyifli saatler geçirmelerini bekliyoruz.
iki bin yirmi üç yılı Türkiye Baja Şampiyonası'nın üçüncü ayağı Düzce'de koşuluyor. Pazar günü de işte dereceye girenlere kupa törenlerini takdim edeceğiz. Organizasyonumuzu tamamlamış olacağız.
Bir, bir, çek.